Oh, kaç kişi var? 1, 2, 3, 15. Ya 4 tane daha geliyor. Ya nasıl ya? Hemen kapmam lazım. Dur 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 dur. Lan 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 bilmeyin lan. Ana lan bir dakika. Aa bende değil. Kim sürüyor lan? <laughs> Oğlum düşmanın uçağına bindim. Kardeşim orada değil ama. He, taksimetre fazla yazma. Sağ olun. Az daha az daha. Oğlum duyuyor mu lan beni, hareket ediyor bana. <laughs> Oğlum şunun oturuşuna bak ya. Aa helikopter. Hadi bakayım buradan ben kaçar kardeş. Koş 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 koş. Yeni aldım. 2018 model bu uçak. Alsın Deniz Tombiş diye bir arkadaşım vardı. Şişko biraz mal. He, ondan aldım, satın aldım. Bahçelerinde duruyormuş bu helikopter de. Klavyeyle kaldıramıyorum bu arada. Yani uçağı kaldıramıyorum, yanlış anlamayın. İşte bir adama. Bu arada videomuza like atmayı unutmayalım. Ve şuraya da Instagram'ı koydum. Takip ederseniz artık siz bilirsiniz. Ben gidiyorum. Bay bay.